Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün semizotum vardı. Bunun da bir yoğurtlu semizotu salatası yapayım istedim. Meze olarak da kullanılabilir. Makarnanın, kızartmaların, pilavın yanına çok güzel olur. Çok da sağlıklı. Semizotu çok sağlıklı. Bunu yoğurtla da birleştirince muhteşem oluyor. Yoğurdum ev yapımı yoğurt. Burada yarım kilogram yoğurdum var. Az bir mayonez kullanacağım. 4 adet sarımsak rendeledim. Bir demet semizotunu sadece yapraklarını aldım. Sirkeli suda beklettim, yıkadım. Şimdi doğrayacağım ve salatamı yapacağım. Semizotumu doğradım. Şimdi şöyle bir alıyorum. Yoğurdumla başlıyorum. Yoğurdun içerisine şöyle 2 yemek kaşığı kadar olacak kadar bu kadar yeterli aslında. 2 yemek kaşığı dedik ama pek de kalmamış gibi bir yemek kaşığı mayonezi ilave ettim. Şimdi burada sarımsağı var. Sarımsağını da ilave ediyorum. Sarımsağı rendeledim. Sarımsağımızı da ilave ettik. Tuz ilave edeceğim. Bir çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Tekrar biraz karıştırıyorum. Şimdi artık bu çırpıcıyla bir işimiz yok. Semizotumuzu alıyoruz kasemize. Semizotu çok faydalı. Aslında sık sık tüketmemiz gereken bir sebze. Yapılışı da çok basit. Bu kadar basit. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Servis tabağıma aldım. Salata, semizotu salatamı. Şimdi zeytinyağı, bir yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. Çok fazla değil çünkü içerisinde mayonez de var. Yoğurt da yağlı bir yoğurt. Bu kadar yeterli olacaktır. Çok az da bir nane gezdiriyorum.
Nane olmazsa olmazı. Güzel bir koku veriyor, tat veriyor. Salataların vazgeçilmezi nane. Ama o da nane de çok fazla değil. Çünkü kendi zaten yeşil. Salatamız hazır. Yapımı da bu kadar kolay. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.